Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Fts 15 nasıl logo yapılır onu göstereceğim. Hemen internete giriyoruz. Hangi takımın logosunu istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Adı neydi? Soccer logo 256 çarpı 256 Real Madrid'i seçiyoruz. Ben Real Madrid yapacağım. Takımımın adı da Real Madrid. Şöyle yapıyoruz. Şu an şuradaki link kalsın. PNG'ye basılı tutun. Tıklıyoruz. Şurada bir değişik yer çıkıyor. Link değişiyor. İkon videonu kopyalıyoruz. FTS 15'e gelelim. Ya hadi videomuz ne oluyor hadi. Ya hadi be. Açıldı arkadaşlar. Ve şeye geliyoruz. Kostüm dataya. Remote logo yazıyor. Burada. Hemen siliyoruz onu. Bunu ya 2 saatte siliyor. Şimdi buraya basıldı. Üstüne basılı tutuyoruz. Press URL'ye. Ondan sonra upget. Ve bakın şeyimiz oldu. Logomuz. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen abone olun.